Yanlışlıkla kaydı kapattım ama. Az önce nereye uçtu bu? Az önce şöyle uçtu aşağı doğru. Özgür kuş. Artık merhaba Creeper. Arkadaş olak mı? O ne lan? Çekmiş. İskeletten düşün. Kemik zannettim. Gel geldim. Vallahi Creeper geldi. Gelsin şuradan olur. Şuraya gelsin, buradan şöyle keserim. Önümde de git. Git pis Creeper. Pis Creeper. Aga be. Keseceğim. Hile filan yok ama çok uzak. Merhaba Creeper. Her yerde Creeper spamlamış Ameke. O Creeper gelene kadar ben var. Da kullanım kendime. Galiba söz gitti. Önünüze eğer blok koyarsanız canınız az gider. O yüzden ben de önüme blok koydum. Creeper da vallahi bayağı geç patladı. Patlaması için bekliyorum ben de.
Şimdi şaheseri devam edebiliriz. Şaheseri. Şimdi buradan böyle dolaştıracağız. Şaheser. Bu elim çok kötü yalnız benim. Bu elim aşırı kötü benim. Yani ancak falan farmını biliyorum. Onu da başka bir YouTube'dan gördüm. Yani hocam şöyle oltalayamıyoruz mu? Bir sonuncu da yaptı. Yine aynı olacak bu. Bak şuradan şöyle geliyorsunuz. Meşe kalasından tamir ediyoruz. Şöyle buradan böyle koyalım. Ev şu anda benim yaptığım ile aynı oldu. Bak buradan benziyor mu? Tırmanabiliyor mu bilmiyorum ama tırmanabiliyorsa ondan geçmek zorunda. Harbiden. Kaç trilyon? 2000 trilyon. Sen daha yediğim ki olacak. Tavukçu. No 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 no. No no. Buldum, ölmedi, tamam mı? Ulan düştü. Ulan düşmenin hasarıyla yok oldu. Değil mi Balıkçı Hasan? Balıkçı Hasan biraz boğulmuş sanki. Boğuk zombi yani. Hani espri anladınız. Ama tabela koymayacağım yani.
Çık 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 ve çık. Çık çık. Ve buradan kapıyı koyduk, çık. Çık çık çık. Tamamen aynı değil ama aynı. Yani. Evi böyle yapacağım mecburen. Biraz. Şundan şuraya bir bağlayak. Simetrikli. Oradan nasıl görmeyi becerdin? Bu yapının süper yetenekleri var. Oradan nasıl görmeyi? Bir çekmerseniz hoşçakalın. Merhaba Creeper. Hey selam. Ben Ada. Bir anda Creeper'ın kucağına düşüyormuşum. Koyun. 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 Domuz. Falan değil gel. Hey selam. Ben Ada. Gel gel. Gel gel.
Arkadaşımın bir gibi verdiği topraklar ile kendime bir kule yaptım. Ben gelmeni beklerken topraklara gidiyorum. Hadi. Hadi. Oo. <coughs> Sudan patladı bize. Bir de hapishane yapılmış gibi. Hani bir de hapishane yapıyorlar ya, hiçbir şey olsun. Oyun onun gibi. Ben de yakalamıyorum değil mi? Evet, şu anda taş eşyaları geçmeyin tam vakti diye düşünüyorum. Evet, burayı yapıyoruz. Şimdi böyle ağaç kasacağım da kasacağım. Ağaç kasacağım. Elma düşüreceğim. Düşüreceğim de düşüreceğim. Düşüreceğim de düşüreceğim. Düşüreceğim. Oh ya. Bu kadar da yetmez. Yetiyorlar. Vallahi yetiyor. Minecraft'ta bir tane oyun hatası var. Şu anda olmadı mı? Acaba yoldaysan şuradan şuraya geçmeye beceriyor. O oldu. Dur bir. Ben Ay, şöyle nasıl geçemiyor? Geçiliyor lan. Minecraft gerçekten çok garip bir oyun. Koyun da olsun. Onu ben bir çalayım. Koyun artık yok. Koyun ip. Neyse şuradan alalım böyle. Şuralarına taş. Üç kapı yok bu. En güncellemesi. Evden çalıyorum ya. Ödün çalıyorum evimden. Ödünç ya. Yani ödünç. Ödünç aslında. Ödünç çalıyorum evimden. Evimden ödünç çalıyorum. <laughs> Evimden ödül çaldım.
Ne oldu ki, geliyor mu? Al şunu da. Yaktık kendini. Bütün her şey küçüldü. Ya kanını açayım bütün.